Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıda 5 dakikada hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli olan kaygana tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kaygana tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Sizlere ilk olarak kullandığım malzemeleri saymak istiyorum. Tarifimde 4 adet yumurta, 1 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 4-5 dal taze soğan. Bu aşamada soğanlarınızın ince olmasına özen gösterin. Çeyrek demet maydanoz, 1 tatlı kaşığı tuz, tavayı yağlamak için sıvı yağ kullanıyorum. Yeşil soğanların sap kısımlarını aldım, çok ince olacak şekilde doğruyorum. Çeyrek demet maydanozu çok ince olacak şekilde doğruyorum. Yeşil soğan ve maydanozu kenara koyuyorum. Derince bir kasenin içerisine 4 adet yumurtayı ekliyorum. 1 su bardağı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum süt, 1 tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Sıvı malzemeleri yeterince karıştırdıktan sonra 1 su bardağı unu ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum ölçüler tam ölçüdür. Sizler de tarife uygun olarak yaparsanız gerçekten lezzetli kaygana yapmış olursunuz. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Unu tamamen pürüzsüz kıvam alıncaya kadar güzelce çırpıyorum. İçerisine ince kıymış olduğum yeşil soğanı ve maydanozu ekliyorum.
Bunları da bir güzel karıştırıyorum. Kaygana hamurumuzun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Tavamızı ocağımıza koyduk. İçerisine birkaç yemek kaşığı sıvı yağını ekliyorum. Fırça yardımıyla güzelce yayıyorum. Tavamızı iyice kızdırdık. İçerisine 1,5 kepçe kaygananın hamurundan ekliyorum. Daha sonra tavayı sağa sola çevirerek her tarafına gelmesini sağlıyorum. Kenar kısımlarındaki hamur görüntüsü tamamen geçinceye kadar yüksek ateşte pişiriyorum. Daha sonra kenar kısımlarından spatula ile açarak ters çeviriyorum. Bir dakika boyunca diğer yüzünü pişiriyorum. Bu aşamada tavadan ayrılması için tavayı da arada bir sallıyorum. 1-2 dakikanın sonunda kayganayı çeviriyorum. Çevirmiş olduğum kısma biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Fırça yardımıyla her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bu sayede kayganamız daha parlak olacak. 1-2 dakikada diğer taraf piştikten sonra tekrar ters çeviriyorum. Çevirdiğim kısmı da tekrar sıvı yağ ile yağlıyorum. Fırçayla her tarafına gelmesini sağlıyorum. İki tarafını da sık sık çevirerek pişiriyorum. Her iki tarafını da güzelce pişirmiş olduğum kayganayı servis tahtasının üzerine alıyorum. Pişirme tavasını tekrar yağlayarak hamurumuz bitinceye kadar bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ben kayganayı sıvı yağ ile yağladım. İsterseniz sizler tereyağıyla da yağlayabilirsiniz.
Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Bütün kayganalarımızın hepsini güzelce pişirdik. Hazırlamış olduğum bu malzemelerle toplam 4 tane kaygana elde etmiş olduk. İsterseniz bu şekilde sade de tüketebilirsiniz ya da arasına peynir de koyup tüketebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bu kayganayı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz tarifimin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.